İŞKUR Van İl Müdürlüğü İpekyolu Gençlik Merkezi'nde katılımcılara yönelik sertifika töreni düzenledi. Törende 50 katılımcı sertifika sahibi oldu. Katılımcılara sertifikalarını İŞKUR Destek Hizmetleri Daire Başkanı Sinan Temur takdim etti.
İŞKUR Van İl Müdürlüğü İpekyolu Gençlik Merkezi'nde katılımcılara yönelik 50 kişilik iş kulübü etkinliği düzenledi. Verilen eğitimler iş arama becerileri, mülakat teknikleri, İŞKUR hizmetleri gibi içeriklerden oluşuyor.
Bu yıl içerisinde işe yerleşmiş İŞKUR aracılığıyla. Bu da ayrıca bizi mutlu ediyor. İş kulüplerindeki temel hedefimiz bizim herkesin herkese göre bir işin olduğunu bir şekilde inandırmak ve bu donanımı gençlerimize sağlamaktı. Bu anlamda şu an 81 ilde bu faaliyetlerimiz yürütülüyor. Burada da bu şekilde Gençlik Merkezimizde işbirliği kapsamında Gençlik Merkezi Müdürümüze de teşekkür ediyorum ayrıca. Bu sertifika ile beraber inşallah önümüzdeki dönemde size uygun, kendi becerilerinize uygun işlerle buluşmanız dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Verilen eğitim sonunda 50 katılımcıya iş kulübü eğitimine yönelik katılım sertifikası Ankara'dan gelen İŞKUR Destek Hizmetleri Daire Başkanı Sinan Temur tarafından takdim edildi.
Dursun Bey.
İŞKUR Destek Hizmetleri Daire Başkanı Sinan Temur'a, İŞKUR İl Müdürü Hidayet Kişi, İl Müdür Yardımcısı Ali Aslan, Şube Müdürü Hanife Beyaz, İş ve Meslek Danışmanları Ali Çınar ve Fatih İnan da eşlik etti. Törenin ardından kursiyerler için tiyatro oyunu sergilenirken amatör şarkılar da şarkı söyledi. Program toplu fotoğraf çekiminin ardından sona erdi.